Evet, Neon versiyon iki. Bu videomuzda Neon'la ikinci sefer oynuyorum. Çok canım çekti. Ben Neon'u çok severdim zaten. Bu videonun ilk versiyonu da vardı. Onu da izlemek isterseniz kartlara vesaire bırakacağım. Ben bu Neon silahını çok seviyorum. Ultimate Neon'dan bahsediyorum tabii ki. K paketinde de görünce bayağı bir zaaflarım kabardı. Dedim Enver kardeşim sen bunu alacaksın, takır tukur oyununa bakacaksın. Ve Türk serverında yapacağım bunu. <laughs> Evet. Her ne kadar şu ipnenin evladı burada güvenilir hile için ıvır zıvır falan diye bir reklam yapsa da bu benim motivasyonumu düşürmeyecek. Kesinlikle takır tukur oyun çıkaracağımdan eminim. Çıkartamasam da yapacak bir şey yok. Canım sağ olsun. En azından denemiş olacağım. O da bulacağız her zaman gibi. Evet, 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 evet. altmış puan diyor. Gider mi? Gider abi. Yalnız sesleri... Abi kız ya. üç iyidir. Tamam, üç iyi. üç kalsın. bin yirmi dört okey. Ee, kırmızıya geçelim ya. Yarım gibi duruyor sanki. Ivanov dizdim bu sefer. Farklılık oynuyoruz. Bakalım. Yengeklerimiz full takılı şu anda. Neon'umuzu alıyoruz. Koşturuyoruz. Haydi bakalım. Dalıyorum abi. Bir an böyle one tap atasım geldi niyeyse ya. E, one tap videosuna alışkanlık mı geldi diyeceğim. Biri yine bak tarıyor mu? Ne bekliyorsun ki? Türk server işte. Hangisi tarıyor bilmiyorum ki. Şu an inanılmaz motivasyon düştü arkadaşlar. Bak yedili combo çekmiş adam. Kim bu? Onur Emo. Hemen abi seni bak şimdi beni şey atacak yalnız. Aa falan filan atarsa şaşırmayın arkadaşlar. on bir tane o geldi. Çok güzel ama. Atıldı mı? Atıldı. Mutlaka bir daha çıkar burada. Ben dalacağım abi, tamam dalıyorum. Oğlum ne oluyor? Oynayabilecek miyim bakacağız. Yalnız bu oda hiç böyle sağlıklı gelmedi bana niyeyse. Evet, T R artık öldü arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani oynamaya alışmaya denemeyin diyeceğim. Red'den görünmüyor adam, red sallıyor. Adam red yağdırıyor, görüyorsunuz siz de. Kendi takımım veya karşı takım hiç fark etmiyor. Adam sırf ben kiralamayayım diye adam beni red'e boğuyor. Bak yine aradı. Oturdum yine. Oğlum lag mı var bende? Adamda lag var. Adamın pinge bak. Yeah. Tamam abi bu, bu son. kırk puan gerçi. Bu da hemen bitecek de olsun. Bu son. Bu da olmazsa yapacak bir şey yok. Olduğu kadar artık. Görüyorsunuz yani oyuna karşı motivasyonunuzu düşürmeye birebir arkadaşlar. Türk serverı bu. Şu One Tap bırak. One Tap bırak.
Lan bırak.
<laughs> Adam öyle bir hareket ediyor ki böyle sanki dümdüz duruyormuş da ben hala kafasına isabet edemiyormuşum gibi. Nereden? Nereye girdi o? Bu adamın karakteri de yok. İnşallah V L P yoktur bunda ya.
Ama aşağı dedim. Tamam. Güzel. Gidiyor mu? Gidiyor. Hadi bakalım. En azından vurabiliyoruz arkadaşlar. Neon her ne kadar kağıt üstünde gücü düşük gibi görünse de vuruyor arkadaşlar. E, sabredeceğiz. Şu oyun bitene kadar. Tamam. Biraz eğim de gerekiyor bu arada. Tamam. Önce süzeceğiz. Adam sniper aldı. Hayır. İçeriği bozmak yok. Neon devam. Tek aşk Neon arkadaşlar. Görüyorsunuz bu kadar güzel bir silah nasıl güçsüz olabilir ya? Elin şu dandik Legend Pro'suna karşı güç olarak nasıl ezik kalabilir ya? Ama kağıt üstünde bence. Çünkü bayağı vuruyor görüyorsunuz. Hani kağıt üstündeki gücü sizi yanıltmasın. Biraz dirilişi vücuttan zor öldürüyor ama kafaya nişan aldığınız takdirde iyi sonuçlar alabiliyorsunuz. Az kalsın mallık yapıyordum orada. Kafa yedi. Öldü mü? Ölmedi be. Vuramadı. Bir el daha gider mi? Hadi bir el daha ya. Çok kısa sürdü ve on bir kill. Hadi bir el daha. E, hızlı başladık var. İnşallah hile falan bok etmez de şurada bir oyun zevkimiz var. Ya bak adam arda arda mermi sallıyor. Bu adamlar üf. Kardeşim bak şu adam kim? O a- herifi bıkmadınız kardeşim şu hileyi kullanmaktan siz ya. Bakın bu video Neon oynayışı olmayacak. Hile eleştirisi olacak. Bana yine ihtar edeceksiniz siz ya. Bak çok ağır konuşacağım ha. Ki önceki videoda hile konusunda konuştum. İhtar yiyen videomda bu kadar ağır şeyler söylememiştim. Ama bunu da söylerim. Kanalımın umurunda olmaz. Harbiden bak. Yani adamın sabrını taşırmayın. Öl artık. Kardeşim yani şurada iki el oynatıyoruz ya. Sıçmayın oyun zevkimize. Bak adam beşli combo çekti. Kim bilir ne açıktır arkadaş şimdi. Velep açıksa şaşırmayacağım. Öl artık. Ben aldım yine altı kill. Güzel. Sinirlenmeyeceğiz, gerilmeyeceğiz. Tamam. Aşağı düşüyordum. O kadar hızlı gidiyor ki karakter. Kafa yedim ama ölmedi. Zaten bu oyundaki hangi silah tek atabiliyor ki Legend Royale dışında? Uçuyor musun sen? Bak drop giriyor. yüzde yüz hile var bu adamda ya. Tamam sabrediyorum. Bitecek şimdi. İlk Neon videosuyla şu videonun farkına bakar mısınız arkadaşlar? Ki bak o videoyu yükleyeli daha ne kadar oldu? Bir altı yedi ay falan oldu. O zamanlarda bile oyun bu kadar kötü halde değildi ya. Şimdi son zamanlarda sanki hile daha da fazla arttı gibi hissediyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda bilmiyorum. Hadi yorumlarda her türlü buluşalım yani. Bu videoda sadece Neon hakkında konuşmuş olmayalım. Yani gerçi zaten bu tarz videolar pek izlenmiyor benim kanalımda. Dikkat çekmiyor ama hani bahaneyle bunu da konuşalım diyorum yani. Hazır karşımıza hile miyle gelmişken. Bitecek şimdi zaten. dokuz kille kalmışız. Ben bunu on beş yapayım. Bizimkiler pek hızlı gidemiyor zaten. Aa, otuz beş kill oldu hadi. Şuradan gideceğim tamam. Bombaya oturmazsak Bir de şu bana tek atmazsa. Evet. <sighs> Ölmüyor ki yani karakter. Bu üç yüz otuzlar zaten başımıza ayrı bir bela. İşe bak. Neon'la oynadığımız videoda gelip nelerden bahsediyoruz ya. Tamam. At o bombayı. Ah be. on beş kere tamamlayamadım. Kendime verdim sözü tutamadım. <laughs> Bitti. Olsun. Yine keyif aldım. En azından adamlar öldü. Ve bu silah mükemmel kardeşim ya. Eğer şu oyun bu kadar bok batağında olmasaydı bu silahla oynamaktan büyük mutluluk ve büyük huzur duyacaktım. Ama o huzuru yaşatmıyorlar, görüyorsunuz. Her girdiğiniz odada hile çıkıyor arkadaş ya. Ya o sesi duyuyorsunuz ya böyle diye böyle ağır ağır giden mermi sesleri var ya, insanı acayip ayar ediyor. Bunun yorumlarını size bırakıyorum. Eğer bu videoyu sonuna kadar izliyorsanız daha fazla gerilim artmadan bu videoyu sonlandırıyorum. Umarım beğendiğiniz bir içerik olmuştur. Bir dahaki videolarımızda görüşeceğiz. Şimdi kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.